Oo, hayat ağacı kocamanmış.
Evet öyle. Şimdi beni izleyin.
Hey Vikabisa.
Büyük anne, istediğin gibi Kayon ve Aslan koruyucuları getirdim. Koruyucular, bu Kraliçe Cana, hayat ağacının koruyucusu.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler majesteleri. Arkadaşım Ono'yla iyileştirilmeye geldik.
Yaklaşın Kayon ve Ono. Koruyucu mührünüz var. Aslan Kayalığından mı geldiniz?
Evet.
Öyle.
Demek ki kükreme dönmüş.
Kükremeyi biliyor musunuz?
Elbette Kayon. Sanırım sizi buraya Rafiki gönderdi.
Evet, Ono'nun gözleri yaralandı. Ve benim yaram da... Kükremeyi kontrol edemiyorum.
Öyle duymuştum. Nirmala. Nirmala amansız bir savaşçıdır. Ama nazik bir iyileştiricidir. Ono, görüşünü iyileştirmek basit iş. Ama ilacın hazırlanması birkaç gün sürer.
Sağ olun majesteleri.
Kayon, senin rahatsızlığın daha karmaşık, bir yaradan daha fazlası. İyileşmen zaman gerektirecek ve sabır.
O zaman hemen başlamak istiyorum.
Bundan eminim. Nirmala.
Bugün başlarız.
Teşekkürler majesteleri.
Bu taraftan Kayon.
Rani, konuklarımıza etrafı gezdir.
Gezdirmek mi? Ama ben...
Balio ve Surak gece sürüsünün görevleriyle ilgilenir. Yapamadığım görevleri üstlenmeye devam etmen gerek.
Evet, elbette. Beni izleyin.
Küçük Makini, lütfen kal.
Beni hatırladınız mı?
Elbette. Gerçi ailenle Rafiki ile tanışmaya geldiğinizde çok küçüktün.
Evet. Rafiki burada bir gün kraliyet macuzisi olacağımı söylemişti. Eğitimime başladı.
Eğitimine burada devam edeceğiz tabii istersen.
Bundan onur duyarım.
Burası Diraja, yani Sabır Nehri.
Yaramı iyileştireceğin yer burası mı? Kükremeyi kontrol edebilecek miyim?
Bu iyileşme yolculuğunun birçok adımının ilki.
Ne kadar sürecek peki?
Bu tamamen sana bağlı. Kraliçe Canna'nın dediği gibi sabırlı olmalısın. Şu bayırın tepesine bak. Turuncu çiçeği görüyor musun?
Evet.
O çiçeği bana getirmen gerekiyor.
Hemen dönerim.
Ağır ol Kayon. Arama Karo. Talimatlarıma uyman gerekiyor. Önce bir kütüğün geçmesini bekleyeceksin. O kütüğe atlayıp nehrin aşağısına ineceksin. Kumlu sete ulaştığında ineceksin ve bayırın tepesine giden dönemeçli yoldan çıkacaksın.
Nehrin karşısına yüzsem daha hızlı olmaz mı? Sonra da tırmanıp çiçeği alırım.
Olabilir ama en iyi yol daima en hızlısı değildir.
Bunu nerede duymuştum ben? Ah, tamam, senin dediğin olsun. Peki kütükler nerede?
Elbet gelecektir.
Evet ama bu ne kadar sürecek? Günler sürebilir.
Biz de günlerce bekleriz.
Ah, tamam.
Hayat ağacını neyin özel kıldığını merak edebilirsiniz.
Ha, boa!
Vay canına. Gördüğünüz gibi hayat ağacı her türlü yaşam alanını barındırır.